Şile Belediyesi olarak çocuklara ve yetişkinlere yönelik ücretsiz psikolojik danışmanlık hizmeti verdiğimizi biliyor muydunuz? Bu hizmetimiz Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğümüzün psikologları aracılığıyla sizlere ulaşıyor.
Danışmanlık sürecimizde kişiye özel bir yaklaşım benimsiyoruz. Yetişkinlerde kaygı, depresyon, anksiyete, ilişki problemleri gibi konuları ele alırken çocuk ve ergenlerde gelişimi desteklemek adına oyun terapisi, dikkati geliştirme ve duygusal farkındalığı artırma üzerine çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Gerektiğinde bilimsel temelli psikolojik değerlendirme testleri, ölçekleri de uygulayabiliyoruz.
Tüm görüşmelerimiz gizlilik ilkesine dayanmakta ve uzman desteğiyle yürütülmektedir. Bu alanda ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız yalnız değilsiniz. Biz buradayız ve birlikte çalışmalarımıza devam edebiliriz. Şile Belediyesi olarak vatandaşlarımızın hem fiziksel hem de ruhsal iyiliğini önemsiyoruz. Bu nedenle psikolojik danışmanlık hizmetimize başvurmanızı bekliyoruz.